Size merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber ev tanıtım videosu yapacağız. Şimdi hemen geçelim. Evet arkadaşlar, kostümlerimizi giydik. Hadi evin tanıtımına başlayalım. Değil mi Ela?
Evet, başlayalım hadi.
Konsept olsun diye böyle giyindik. İlk önce havuzu birazcık berbat.
Aynen.
Ela içine atlayabiliyor musun?
Atlıyorum.
Hadi gel neyse. Gel.
Bu arada arkadaşlar bize arkadaş edinmek istiyorsunuz. Yorum.
İsimlerimizi ben yazacağım oraya, tamam mı?
Evet. Yorumlara yazacağız.
Ne oldu? Hı. Neyse. İlk önce şuradan başlayalım. İlk önce aydınlatma güzel. Bu ne biçim bir tablo.
Dur ben fener alayım.
Ben de alayım dur. Silahın nerede senin?
Hemen değişiklik yapalım. Buradayım.
Neyse.
Ana! Bak da. Başlayalım.
Hayır yukarıdan değil. İlk önce şuradan. Gel. Dur Ela. Yere çöker misin lütfen?
Tamam.
Öyle değil.
Nasıl?
Evlenme teklif eder gibi.
Adı. <laughs>
Neyse. Seni özel şövalye mi ilan ediyorum?
Teşekkürler.
Neyse. Devam. Bence bu sandık güzel. Bir kaleye göre. Şu anlamsızca resimleri anlamıyorum. Gel, salon güzel.
Hadi gidelim.
Salonun iki türlüsü var. Değil mi? Nerede?
Şurada bir gizli şey vardı. Aynen. Hala da duruyor.
Ne?
Giremiyoruz.
Hani? Aa. Kardeşim öğretiyor bunları bana.
Bir giremedim.
Aa, ben çatı katından düştüm mü ben az önce? Hiç ya da bir dakika.
Ya, ya düşüyorum.
Yok, girilmiyor neyse.
Sen girdin.
Orada üst kat ya, saklambaç oynamak için. Neyse. Burayı değiştirebiliyoruz. Eğer tahta yapabiliyoruz. Şu an elimdeki lazım.
Vallahi ben çıktım. Hadi gidelim.
Neyse. Burayı ben en sonunda yaparım. Neredesin?
Buradayım. Şuraya gidelim. Aa, yapıldı. Gelin şimdi yukarı gidelim. Şu yukarıya.
Tamam.
Yukarı.
Bu odaların bazılarında bir gizli yer varmış. Onu keşfettik. Bu da değil.
Bura acaba? Yok değil. Evet.
Burada. Buldum ben gizli yeri.
Bura mı? Ee, bu tablo ne alaka? Aa, bu brookhaven mı?
Evet.
Neyse gel.
Hadi.
Bu arada tek şey yaptığım şey açıl.
Yukarı gidelim.
Şu ışık.
Kapıyı açmanız lazım.
Ne?
Yukarıda.
En, en aşağı en son bakalım. Ya benim evime ne oluyor bugün?
Hı.
Neyse gel.
Um, ben hemen ateş edeceğim.
Dur ya poligon. Yanlış yaptık yanlış. Oldu şimdi.
Ne oldu hanımım?
Aşağı gelirsen öğrenirsin.
Geldim hanımım.
Gel gel gel.
Biliyorum.
Bak.
Peki.
Evet hedeflerimize vuruyoruz.
Hemen.
Bence burayı güzel yapmışlar. Çiv
Ortaya tutturdum hanımım.
Çete ne yazıyorlar bu arada?
Ee, bu arada enerji diye birisi var.
Ben bakayım.
Elanur Enerji good.
Tamam tamam dur dur.
Good good good. Hemen atış yapıyorum şuradan.
Ne? Evet. Bence güzeldi.
Hadi gidelim artık hanımım.
Evet ışıklar mükko bu arada. Işıklar mükko.
En alt katı gidiyorum ben.
Aa! Hapis kaldım.
Hanımım! Gidiyorum.
Açın. Hapis bıraktılar beni.
Geliyorum hanımım. Hanımım. Buyurun.
Hı.
Ben...
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ay, ay ne oldu?
Hadi gel gel gel.
En alta geliyorum.
Hadi gel.
Geliyorum. Geldim.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bay bay.